Şerefsiz herifler. Dövüp attılar. Paramı, pulumu, her şeyimi gasp ettiler. Güpegündüz. Düşünebiliyor musun?
Hasmın falan var mıydı?
Yok abi. Ben kimsenin etlisine sütlüsüne karışmam ki. İşim olmaz abi benim hasımla düşmanlıkla.
Şehir eşkıyaları sardı dört bir yanı.
Hay yaşa abi, hay yaşa. Aynen öyle. Polis de öyle söylüyor. Yüzlercesini yakalıyoruz. Bir o kadar da mantar gibi bitiyor diyorlar.
Allah beterinden korusun. Fena oldu buralar.
Sorma abi, vallahi sorma.
Nerede indireceğim seni?
Sen nereye gidiyorsun?
Merter'e bırakacağım malı.
E olur, ben de orada inerim. Ne taşıyorsun abi sen arkada?
Manken.
Manken mi?
He. Fashion TV mankeni. Canlı değil hemşerim. Var ya şu vitrin mankenleri. <laughs> Ya.
Aa. Abi ben de dedim ne mankeni biliyor musun? Abi ne bileyim manken deyince biliyor musun? Ne olacak bunlar?
Eritip tekrar kalıba dökeceğiz.
Ha, estetik operasyon yani ha?
Hepsini eksiksiz getirdim ustacığım.
Tamam sağ ol. Al bu da para bakalım.
Eyvallah. Bereket versin.
Sağ ol.
Hadi hayırlı işler size.
Sağ olasın eyvallah.
Çok enteresan ya.
Benim işim bitti.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Sen sağ ol. Bak yardım da ettin.
Ha. Gel abi. Sen patronu falan tanırsın. Kapıda ilan gördüm, eleman arıyorlar. Benim için bir konuşsana. Benim arabada bulunana kadar ben de başımın çaresine bakacağım mecbur. Kimsem yok İstanbul'da. Ha? Bir konuşsan.
Olur. Konuşurum. İhtiyaçları varsa niye olmasın?
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Ben bekliyorum abi burada. Buyur abi.